Hocam, birçok hasta kemik erimesi şikayetinin sonrasında düşmeler yaşayabiliyor. Burada kırıklara siz nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Evet, kemik erimesi zemininde oluşan kırıklar sıklıkla karşımıza çıkıyor. Özellikle menopoz dönemine girmiş bayanlarda daha çok görüyoruz. Ee, bu kemik erimesine osteoporoz diyoruz e, tıbbi terim olarak. Kemik erimesi zeminde oluşan kırıkların hepsi tabii müdahale ya da işlem gerektirecek kırıklar olmayabiliyor. Ama özellikle bel ve sırt omurlarının birleştiği düzeydeki kırıklarda, çünkü ilerleme ihtimali fazla oluyor. Dolayısıyla vertebroplasti dediğimiz, yani kemik çimentolama yöntemiyle bu kırık omur cisimlerini güçlendirebiliyoruz. Dolayısıyla bu yöntem hem çok hızlı iyi sonuç veriyor. Örneğin ağrıyla geliyor genelde bu hastalar. Ağrı ciddi anlamda ortadan kalkıyor. Hareketlenme çok kolay oluyor. İşlemden yaklaşık bir saat sonra ayağa kalkıp dolaşıyorlar. En güzeli korse gerektirmiyor. Bir de yine bu işlemi yaparken lokal anestezi, yani kırığın olduğu yeri sadece bir anestezik maddeyle uyuşturmak suretiyle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu da özellikle yaşı çok ileri olan hastalarda çok büyük avantaj sağlıyor. Zira anestezi, yani genel anestezi dediğimiz narkozun işin içine girmemesi sağlanmış oluyor ve bunlarla ilgili yan etkilerden de hastayı korumuş oluyoruz.